Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dönüştü oynuyoruz. Yani dönüştü çekiyorum. Gördüğünüz bu yerde malzemelerim var. Böyle bir sürü malzeme var. Bunlarla bir şey yapacağız. Şimdi bakalım ne yapabiliriz. Hmm, düşüneyim. Buldum. Hmm, işte ağacım bir çubuk. Bir kırmızı boya. Bantım vardı benim, neydi o ya? Yapıştırıcı kullanmayın çünkü yapıştırıcı olmaz. Ya neydi benim bant? Aa, bir tane bant. Aa, neydi ya? Neydi? Benim bir bayrağım vardı böyle. Şimdi bir açayım. Biraz şöyle bir şeyim var. Bunları da kullanmayız belki. Bana bayrak yazsın da nerede? Nerede var? Arkadaşlar pardon, kırmızı boya yoktu. Unutmuşum benim, benim saf kafam. Allah, bayraklarım vardı sonunda. Burada. Sonra bayraklarımı bunun bunu keseceğiz. Hayır, bayağı sık kesmeyin. Şu ipliğini keseceğiz. Bir şey bir tane yazsın. Çok güzel olacak. Sonra bunları koyayım. Koy koy koy. Bunu arkaya alayım. Alayım. Sonra bu biz hop hop bunu da alayım. Bundan sonra bir tane de malzeme alırsak olmuyor. Hmm. Benim bir hemen biraz bir dakika. Benim başka başka yok bu ya, başka şey ihtiyacım yok. Malzemeyi siliyorum. Bir böyle çubuk, çubuk, bir bu, bir de bant, bir de makas. Benim bantım neydi? Ben şuradan bant alayım. Ben bantımı galiba kaybettim. Bantımı. Nerede oğlum bu? He. Bir tane bant işte. İade edeyim eder. Şuradan kesiyorum. Tamam. Ay elime yapıştı. Ay şuraya koyayım. Video bittiğinde alayım. Şimdi bunu çubuğumuzu alıyoruz arkadaşlar. Burada dört tane şey yapacağız. Bakın böyle olmuyor. Bunu nasıl yapacağız? Hemen. Yani bantlı böyle böyle bağlamayacağız. Çünkü öyle olmaz. Bantlı bantımızı neydi bantın ucu? En sevmediğim şey bantın ucunu bulmak. Böyle. Bant ararken.
Bazen ayaz kayasın hiç bulamazsın. Sonra büyüyen hepsini bugün iki saniyede buyuyor ya. Gıcık oluyor. Ve hemen göstereceğim bantlayı nasıl tak tak keseceğimi. Arkadaşlar. Bant. Bantımızı şu kadar bir şey keseceğiz. Tamam mı? Siz bir tık uzatın. Elimden pek görünmemeli. Dört tane aynı boyda keseceğiz. Dört tane. Çok kesersen. Şuradan bir tane daha. Aynı boyda olmaması önemli değil. Yani ama çok büyük olmasın, küçük olmaya. Sonra bunu böyle tutuyoruz. Yani üç tane de olur. Bakın. Bakın. Ben size üç ya da dört tercih edeyim. Daha fazlası. Fazlası zarar. Zarar. Bakın. Çubuktan böyle şöyle bir tane daha koyabilirsiniz böyle. Bunu böyle bir yere yazabilirsiniz. Öğretmeninizi gösterebilirsiniz. Ama daha bitmedi. Şimdi bakın burayı böyle de yapıyoruz. Çok güzel oldu. Bakın. Çok güzel olmadı mı? Ya bu ne, durdurma yok mu ki arkadaşlar? Bu şeyde. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geleceğiz. Haydi öptüm. Aynı anda, aynı anda iki bölüm yükleyeceğim. Bay bay.